Arkadaşlar bu benim bebeğim. Gel. Hmm, böyle arkaya.
Beğendin mi Lina? O sanki sana biraz küçük gibi.
Beğendim. Bu ne?
Lina. Anneciğim o küçük artık sana. Senin yaşına uygun değil o.
Hayır, uygun. Ben artık bebeğim.
Bebek misin?
Evet.
Sen artık dört yaşına gireceksin.
Tekrar.
Bebek misin sence?
Hadi gel şuraya. Sen bırak ellerini. Bırak ellerini şuraya koy. Şuraya koy elini. Sıra bende. Ben de bir daha yap. Sıra bende. Ben de. Ya anne yumurt gitti bu.
Yamuk mu gidiyor?
Evet. Sıra bende. Tamam aç. Aç. Ay gitti. Hadi Arda gel. Hadi. O zaman artık benim.
Kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Ne bu yapıyorum?
Şöyle gösterelim.
Evet.
Lina ne yapıyorsun anneciğim?
İşte. Tercihimi yapıyorum.
Böyle tak oraya. Bak Defne adam yaptı.
Bakayım Defne.
Tek kafayı düşürdü. Kafası gitti.
Hangisi? Hangi araba? Ben onu bile bilmiyorum.
Bakayım Defne.
Saçını da unuttum. En sevdiğim bu saçını. Ben de sana ben erkek.
Babamız da yapıyor.
Ben yardımcı oluyorum.
<laughs>
Yine yani arkaya bekliyor.
Ne geldi?
Sen bekle beni. Gel sen bir, bir arkada sırada bekle. Ah ama. Böyle sırada bekle.
Hayır. Ne güzel bu. Tamam sıra sende.
Şimdi sırada Defne, Lina.
Ben bunu mu yapacağım?
Ee, yok onu bir şey yapar. Gel. Koy hadi. Parmaklarını değiştir böyle. Hmm, bir milyon arabası yok. Bu da sensin.
Hayır, daha belli değil. Elini,
İşte bu da şey. Hangisi?
elini mi kabul etmedi acaba?
Yok, arıyor şu anda.
Bak.
Bu bir tane ses çekeceğiz. <laughs> Hadi. Ne çıktı? Ne kadar uzun sürdü. Aa, bak evet. <laughs> Ya bu da sen bir de. Gel bırak bakayım onu şimdi. Gel bunu. Onun arabası da buymuş. Hani arabasını çekmedim. Gel.
Gördüm.
On yaş üstü.
Benim arabam daha güzel.
Gözlüklü olsun.
Arkadaşlar ben bunu yaptım.
Bakalım şöyle ekranda.
Zehirli adam Bey, zehirli
Evet. Defne
Bir de saç buldum
adam.
şuraya tekrar geçer misin Defne?
sana.
Kelebek tutan.
Defne şu ekrana elini koyar mısın tekrar? Hadi. Geç bakalım. Ben uzun video çek. Elini koy anneciğim.
Evet, bunu sen yapmadın değil mi? Bunu sen yapmadın değil mi?
Evet. İki kafalı adam.
Formula bir. Bekleyelim hangi araba olacak? Arabası da varmış. Evet.
Formaya bir geldi.
Lina. Lina. Gel şu ekrana elini koyar mısın anneciğim? Video çekiyorum gel. Ekrana elini koy tekrar. Parmaklarını koy. Hadi koş koş koş. Koy ellerini. Evet bekle öyle. Bekle. Formula bir. Bakalım arabamız hangisiymiş. Evet bu. Çok güzel. Gelebilirsin Lina.
Bak yağmur yağmasın diye şemsiye alıyorum kendime.
Etek miymiş o? Hadi.
Elbise.
Sen de koysana.
Yok, o büyükle küçükler olmuyor ki, büyükler için.
Merak ettim.
Daha sonra ben
Büyüklerin eliniz kabul etmiyor. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi gel bakalım başka ne var onun.
Gidiyoruz ya ağlıyor.
Helikopter al. Bak.
on dokuz bin lira.
Lina hangisini beğendin? Ay şu da çok güzelmiş.
O uykuyu beğendi. Hadi. Hadi sen hadi.
Onu mu beğendin? Ben de onu beğendim.
Ben de bunu beğendim.
O da çok güzelmiş.
Bak uzay arabası.
Ben bu karakterleri beğendim. Dünya, dünya dönüyor.
Hadi Lina gidelim mi?
Gözünüzü kapatın şimdi.
Kızım düştü ablan oyuncağı.
Kimin oyuncağı düştü?
Açabilirsiniz.
Hadi bakalım gidelim.
Bizim kırmızı arabamız.
Çok güzel. Hadi gidelim. Arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar. Ben abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, like, çintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.